Merhabalar herkese. Ben İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Doktor Tayyar ALTIKULAÇ. Bizi izleyen herkese iyilikler, iyi günler dileyerek sözlerime başlıyorum. Türkiye Diyanet Vakfı'nın genel anlamda bir hayır kurumu olması yanında kuruluşundan itibaren kırk altı yıldır eğitim ve öğretime ne kadar önem verdiğini herhalde bilmeyenimiz yoktur. Bunun için eğitim ve öğretimin çeşitli dallarında yurt içinden ve dışından on binlerce öğrenciyi desteklemiş, burslar vermiş, yurtlar açarak onların iaşe ve ibatelerini karşılamaya çalışmıştır. Eğitim ve öğretim geniş bir alan. Ama bu alanın nitelikli bir üniversitesi, Türkiye Diyanet Vakfı'nın programı dışında kalacak bir şey herhalde olamazdı, olmamalıydı. Geçmişte bu konuda onun önüne bazı engeller çıkarılmışsa da zamanla bunlar aşılmış, geç de olsa bu vakıf İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi adıyla özlediği üniversitesine kavuşmuştur. Bilinmesini isteriz ki İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi bilime ve bilim adamına yapılan yatırımın en değerli yatırım olduğu inancındadır. Türkiye Diyanet Vakfı üniversite konusunda bu gerçeği hep göz önünde bulundurmuş, kurucusu olduğu İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi en başarılı öğrencilerle yarışmayı hedeflemiştir. Bunu yaparken bütün idareci ve akademisyenleriyle onun hedefi vatan ve bayrak denildiğinde ve de ay yıldızlı bayrağımızı gördüğünde heyecan duyan, bilgili, donanımlı ve vatanperver gençler yetiştirmektir. Üniversitenin bu hedefe doğru dikkatli adımlarla ilerlediği görülmüş olmalıdır ki, kısa zamanda en başarılı öğrencilerin tercih ederek koşup geldiği, mezunlarıyla çeşitli akademik ve idari çevrelerinin ilgi odağı haline geldiği bir üniversite olmayı başarmıştır. Sonuç olarak görülmüştür ki, İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nde öğrenci olmak gençlerimiz için gerçekten bir ayrıcalık haline gelmiştir. Bizi izleyen herkesi selamlarken, üniversitemizi tercih eden tüm öğrencilere başarılar diliyorum.